Fethiye'nin ve dünyanın gözde turizm merkezlerinden birisi olan Çalış Plajı'nda yerli ve yabancı turistlerin sosyal mesafe ve maske kuralına uyduklarını kaydeden Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği Başkanı Mete Ay, Eylül ve Ekim ayından umutlu olduğunu dile getirdi. Fethiye'de havaların güzel gitmesiyle sezonun uzayabileceğini hatırlatan Dernek Başkanı Ay, işletmecilerden birbirlerine ve konuklarına karşı toleranslı olmasını istedi.
Öncelikle çok zor bir dönemdi ve bu zor dönemde otellerini her şeye rağmen açan turizmci arkadaşlarımıza, restoranlarını, marketlerini turizm için açan bütün turizmci arkadaşlarımıza özellikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü zor bir dönem geçirdik ve hala geçirmeye de devam ediyoruz. Döneme gelince Temmuz'un itibariyle yerli artışında gerçekten yerlilerle beraber güzel bir kalabalık yaşadık. Güzel, keyifli bir kalabalık vardı ama şunu da gördük. Oteller ne kadar dolu olsa bile kalabalıktan kaçan bir topluluk gördük. Bu da güzeldi, dikkat ettiler. Özellikle gelen turistlere bakıyorum. Şu anda gelen İngilizler bile kalabalık ortamlarda bulunmuyorlar. Birçok otel dolu ama kalabalık ortamlarda paylaşım yok, yakınlaşım yok. Sosyal mesafeye dikkat ediyorlar, yabancılar da özellikle. Bu güzel. Eylül ayına gelince, yani öyle veya böyle Temmuz, Ağustos'u geçirdik. Tabii ki %100'lerle değil, %60'larla, %70'lerle, %50'lerle, bazen %20'lere varan boşluk oranları yaşadık. Ama öyle veya böyle bütün otelciler, bütün turizmciler, hepsinden Allah razı olsun. En azından gelen müşteri burada almak istediği servisi alarak geri döndü. Şu anda yabancı artışında özellikle bizim bölgemizde İngilizlerde bir artış var. Özellikle farklı olarak bu sene Rus pazarında da bir fark var. Çünkü bildiğiniz gibi Çalış 3 yıldız, 2 yıldız kalitesinde otellerin bir tane 5 yıldız, Barut Otel'e gidince onlar da 5 yıldız kalitesinde oteller. Onlar da genelde Rus, İngiliz ve farklı ülkelerden gelen turist sayısı çok fazla. Ama ufak otellerde artık Rusların ufak otelleri de tercih ettiğini gördük. Onlar da o izolasyondan, kalabalıktan kaçtıklarını bize gösterdi. Tek amacımız onları mutlu ederek göndermekti. Bunda da başarılı olduğumuzu zannediyorum. Şu anda özellikle İngiliz pazarında bir artış var. Ruslarda bir kalabalık var. Umut ediyorum Ekim'e kadar uzatabiliriz bunu. Baktığınızda yerli çok tek tük kaldı. Okulların geç açılmasının bir faydası olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi çok çok ama çok ekstra bir dönemden geçiriyoruz. Bu dönemde bütün turizmci arkadaşlarımızın sabırlı, toleranslı, hoşgörülü, özellikle komşularına ve diğer aynı işi yaptığı turizmcilere hoşgörülü ve toleranslı olmasını öneriyorum. Çünkü İş yapamamamızın nedeni bizim komşumuz veyahut da bir malın ucuz satılması yahut da yolların kapatılıp açılması, bunlardan değil. Yahut da belediyeden değil, yahut da hükümetten değil. Bunu bütün dünya geçiriyor. Bunu artık kabul etmemiz gerekiyor. Tek dileğimiz Ekim'in sonuna kadar Kasım'ı uzatabilirsek bu da çok büyük bir şans olur. Artık ben Dalaman Havalimanı'ndaki arkadaşlarımıza, pazarlamadaki olan arkadaşlarımıza, Orçun Bey'e özellikle çok güveniyorum. Umut ediyorum bu sezonu biraz uzatırız. Umut ediyorum biraz charterlar uzar. Çünkü hava da çok güzel gidiyor. Eylül ayında ilk defa bu kadar sıcak bir Fethiye görüyorum. Mevsimler 1-2 ay sanki geriden geliyor. Belki bizim yaralarımıza biraz parmak basar. Ben umutluyum. Come from, how many times you been here and your name and surname and how do you feel?
Kez geliyor. Adını soyadını.
You feel safe? Are you enjoying those kind of
Pandemi tedbirleri nasıl?
9. kez Türkiye Çalış'a geliyorlar. Kendilerini çok rahat, çok huzurlu hissediyorlar. Dorset'ten geliyorlar, isimlerini söylediler. Ve burada kendilerini özellikle akşam gezerken bir yere gidip oturduklarında çok güvende hissediyorlar. Ve buradaki bölgedeki koronadan dolayı esnafın ne kadar dikkatli olduğunu, ne kadar bir masaya oturduklarında önce temizliyorlar, masayı temizliyorlar, ellerini temizlemelerine yardımcı oluyorlar. Herkesin çok dikkatli ve hassas olduğunu, çok kendilerini özellikle koronadan dolayı çok güvende hissettiklerini paylaştılar. Ve bu bölgeyi çok sevdiklerini, hatta ileride buraya yerleşeceklerini söylediler. Özellikle şezlong ve şezlongların temizlendiğini, plajın temiz olduğunu, çalışanların elinde eldivenle çalıştığını, bu tip konuları da paylaştılar. Burada yaşamayı düşünen bir tatilci İngiliz çiftimiz var yani. Come from, how many times you been here and your
Kez geliyor. Adını soyadını.